Merhaba, ben Mesut Çevik. W W D C on yedi kapsamında aslında enteresan konulardan bir tanesi de arttırılmış gerçeklik ve yeni iPad Pro'ydu. Yeni iPad Pro on buçuk inçlik boyutuyla beraber aslında kullanıcılara farklı bir deneyim sunmak için geliyor. İnceltilen çerçeveler dokuz nokta yedi inçlik iPad'le aynı kasada on buçuk inçlik bir iPad Pro deneyimini kullanıcılara yaşatma imkanı sunacak. Aynı zamanda A on X işlemcisiyle beraber de oldukça işlem gücü yükseklere taşınmış durumda ve iOS on bir ile beraber baktığımızda ise iPad'in artık bir dizüstü bilgisayara ikame edecek bir hale geldiğini söyleyebiliriz. En azından ultrabook'larla kafa kafaya kapışacak özelliklere sahip olmuş durumda. Artık bir dock ünitemiz var. Hızlıca uygulamalara ulaşabiliyoruz. Hangi uygulamada olursak olalım. Uygulamalar içinde sürükle bırak özelliğine sahibiz. Bir resmi bir uygulamadan diğerine sürükleyebiliyoruz ya da yazıları sürükleyebiliyoruz. Aynı zamanda birden fazla uygulamayla aynı anda çalışmak da çok daha kolay hale getirilmiş. Ama buradaki iPad'lerle beraber aslında iOS on birin kendi içindeki dahili özelliklerden bir tanesi de sergiliyor. Nedir bu? Arttırılmış gerçeklik özelliği. Bu arttırılmış gerçeklik özelliğiyle beraber aslında Apple sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklikte neler yapabileceğini de net bir şekilde ortaya koydu. Zira bu kitle beraber artık geliştiriciler arttırılmış gerçeklik kullanan uygulamaları çok hızlı bir şekilde geliştirebilecekler. Arttırılmış gerçeklik uygulamaları sadece cihazın üstündeki sensörlerden değil, aynı zamanda makine görme gibi günümüzün yapay zeka ile beraber geliştirilen gelişmiş algoritmalarını da kullanıyorlar. Ne yapıyor cihaz? Kamerasıyla beraber yüzeye bir bakıyor, yüzeyi algılıyor. Yüzeyin üstüne çok uygun şeyleri yerleştirebilmenize olanak sağlıyor. Yerleştirdiğiniz objeler o yüzeyin bir parçasıymış gibi, zamkla yapıştırılmış gibi yapışıyorlar ve sensörlerle beraber, aynı zamanda kameranın görme gücüyle beraber de sanal dünyayla gerçek dünyayı birleştirip bir interaktivite kurabiliyorsunuz. Burada geliş, bize gösterilen demolar oldukça gelişmiş seviyedeydi. Nasıl? Mesela masanın üstüne bir bardak yerleştiriliyor ya da bir vazo yerleştiriliyor. Sonrasında bir ışık yerleştiriliyor ve ışık yakılıyor. Işık yakıldığı anda sadece çevresindeki üç boyutlu sanal objeleri değil, aynı zamanda masayı da aydınlatıyor sanal olarak. Çünkü buradaki yapay zeka her şeyi ayrı ayrı işleyerek bir interaktivite sunabiliyor ki gerçekten muazzamdı. Bizim şansımıza da Tim Cook'la beraber deneyimleme fırsatı bulduk. Tabii ki burada beraber deneyimleme çok abartı bir kelime oluyor. Zira Tim Cook deniyordu. Ben de yanındaydım <laughs> ve o şekilde o deneyimlerken aslında arkasından bir çekme fırsatı buldum. Büyük ihtimalle herhalde diğer basın kuruluşları da beni çekiyordu. Çünkü etrafımız gerçekten oldukça büyük kalabalık bir güruhla çevriliydi. Yeni iPad Pro'dan söz etmemiz gerekirse eğer ince olmuş, hafif, çok güçlü bir donanıma sahip oluyorsunuz. Bir önceki işlemciyle yeni işlemciyi kıyaslayacak olursak yüzde kırk arttırılmış grafik performansından bahsediyor Apple. Her şey çok hızlı çalışıyor. Zaten eğer bir tablet alacaksanız iPad ailesi hangisini alırsanız alın, Pro'sunu alın, normalini alın. Şu anda en iyi tablet deneyimini sunuyor. Uygulama zaten uygulama konusunda herhangi bir sıkıntısı yok tablete özel. Ve yeni iPad Pro ile beraber de özellikle yüz yirmi hertz arttırılmış panel, H D R desteği, on bit ekran, her şeyle beraber kullanıcılara gerçekten çok farklı kategoride bir ürün sunulmuş oldu. yüz yirmi hertz ekranda aynı zamanda şunu da belirtelim. Sınıfın en hızlı tazeleme oranına sahip ekran aynı zamanda adaptif Refresh rate ismi verilen kendi tarama hızını uygulamaya göre düşürüp arttırma özelliğine sahip. Mesela diyelim ki sabit bir uygulamaya bakıyorsunuz. Resim hiç değişmiyor. Burada yirmi dört hertz tazelemeye düşüyor. Uygulama hareketli görüntüye sahip bir film ama sonuç olarak yüz yirmi hertz'e gerek yok. Burada kırk sekiz hertz'de tarama yapıyor. Ama ekranı kaydıracaksanız diyelim hızlı bir şekilde objelerin yer değiştirmesi lazım. Burada yüz yirmi hertz'e geçerek size hızlı bir şekilde aslında objelerin yerini değiştirerek çok akıcı bir deneyim vaat ediyor. Aynı zamanda kalemi de geliştirilmeye gidilmiş. yüz yirmi hertz'lik panelle beraber kalemin tepki süresi yirmi milisaniye kadar düşürülmüş. Gerçek bir kalem deneyimi yaşayabileceğini söyleniyor. Burada kalemi, kalemi deneyimleyemedim ama genel olarak ekranıyla, görüntüsüyle gerçekten çok iyi bir iPad ortaya konmuş durumda. Kamera konusunda da güncelleme yapılmış. Artık on iki megapiksellik kameramız optik sabitlemeye de sahip. Böylece artık tabletimizle düşük ışıklı ortamlarda da oldukça iyi görüntüler çekebileceğiz. Video kaydederken de daha sarsıntısız görüntüler elde edeceğiz. Bu videomuzda yeni iPad Pro'yu ve artırılmış gerçeklik teknolojilerine şöyle bir göz atmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.